Arkadaşlarla bugün Bozdağ'a geldik. Grupta büyük bir sabırla herkes zirve yaptı. Zirvenin mimarlarından her nedense benim gibi giyinen kırmızı bir amca var burada. Merhaba abi.
Merhaba abi.
Nasılsınız abi?
Teşekkür ederim.
Herkese zirve yaptırdınız. Elinize yüzünüze.
Evet, ben Mevsim Dağcılığın Yönetim Kurulu Başkanıyım. Bugün gelen herkese zirve yaptırmaya çalıştık ve herkese zirve yaptı. Mutlu bir şekilde geri dönmeye çalışıyoruz.
Çok güzel bir şeydi.
Kazasız belasız bitirmek nasip olsun inşallah.
Yüreğinize sağlık. <clears throat> Amin.
Burada hiç acele etmeyelim, yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Evet. Burada ayaklarımızın kayma riski var çünkü. Her ne kadar basit gibi görünse de ufak ufak taşlar.
Abla o ağaç sizi rahatsız ediyor mu? Değiştirelim mi?
Yok, iyi.
İyiyseniz devam edelim.
İyiyim, iyiyim. Dervişler gibi.
Dervişiz Allah'a şükür.
Şu anda kovboyculuk
Ya toprağım sende güzel ses var.
Ben de mi?
<laughs>
Yok ya. Ağzına kurban olayım derviş ya.
Senin diğer baton kimde?
Abla verdim. Harika bir gün ve mutlu bir dönüş.